Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle World of Wonders ikinci bölümüyle karşınızdayım. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu sefer sorulu bir oyuna girdim sanırım. E, senin senin seç. Hayır. Mavi olsun. Fenerbahçe sarı mavi. Sarı lacivert, mavi nerede kullanmadım. Mavi kök mü? Göy. Gök. Evet. Mavi olarak göz. Mavi kaya. Ee, ne olabilir? Um, ne olabilir arkadaşlar? Yaka olabilir. Evet. Mavi e, balon. Evet, mavi balon. E, göl. E, what? What? Şimdi ne olabilir? Arkadaşlar ben burayı biraz keseyim. Videoyu burasını. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Boncuk. Biraz düşünmenin ardından bir on yirmi saniye hemen devam ettim. Evet. Temayı seç. Heykeller. Taş. At, atölye. Hmm. Ne demek? Bu ne? Hı. Hmm. Bu da değil. Tunç. Paşa. Hapaş mı? Ayşe. Anonim şirketi.
Ne olabilir? Ne olabilir? Paşa. Yok. Bunu değiştir. Tanı. Itan. Anıt. Anıt. Evet. Arkadaş ben bunu bulamıyorum. Paşa. Değil. Ya arkadaşlar bulamadım ya. Hmm. Hapaş. Hı. Hapaş da değil. Ya hangisi? Arkadaşlar. Ya bulamadım. Bu arada arkadaşlar hepinize afiyet olsun. İftar vakti geldi. on dokuz yirmi Ankara için iftar vakti. Şu an ezan okunuyor. Bulana kadar süre bitti. Ah, İnanamıyorum. Ah, İnanamıyorum şu an ağlamak istiyorum ya. Depolama. İlk o. O kil. Ne alakası varsa. Başkasına geç. Utuk mu? Depolama. Hmm, bulamadım. Ya arkadaşlar başı zormuş. Ben bundan çıkıyorum. Menü. Tamam, altın bölümüne devam. Vay, dört yüz elma sorunu. Salon. Sunal. Evet, Kemal Sunal. İstanbul Sinesi ee, türlü çiçek. Lale. Lale de İstanbul'da lale mi varmış ya? Yere serilen yaygı halı. Tabii ki bunu biliyoruz. Ev halkı. Hane. Pardon, hane. Yanlış yazdım. Yan. Cam ve seramik yapılmış bardaklar. Kupa. Cam ve seramikten yapılmış tabii ki kupa. Ne olabilir ki başka? Vay. üç yüz otuz mu? üç yüz yirmi ediyor. Güzel. Suda yaşayan bir can türü. Tabii ki ne var? Balık. Balık.
Kesintisiz. Bu ne arkadaşlar ya? Şu i mi a mı? Şu i mi ı mı anlayamadım. Başkasına geç. Çoğunlukla denizde bulunan şey. Aa, ırmak. Tek seferde yiyecek parçası. Pardon. Ee, lokma. Tamam, lokma. Bunu da bildik. Ee, Hafize Naşit miydi? Ee, Halize Naşit miydi? Kimdi ya? Tamam arkadaşlar. Ya vallahi yeni unuttum ya. Biraz. Ha, Adile Naşit. Adile Naşit ya. Benim beynim iyice unutkan oldu. Kumaşta bulunan benek. Puan. <laughs> Onu. Şans eseri buldum. Ah. Kesintisiz. Ne olabilir? Şey de alamıyorum. Bir de U S R'yi satıyorum ya. Allah. Arkadaşlar ben bulamadım ya. yedi dakika olmuş ben bulana kadar. <coughs> Hmm. Ad, adcıl. Ha, akıcı. Kesintisiz akıcı. Ben de o anlamda değil kalıcı zannettim. Ondan sonra mesleği. Ne oldu ya? Meltem miydi? Aşir. La. Sıtırıt sıtırıt sıtırıt.
Ya bu ne ya? Hiç anlamadım. Başkasına geç. Ne için Sovyet Hanım'ın uzun dönemli karşılaşması lig. Otel. Hiç düşünmeden zaten. Daha okumadım bile. Zaten kalkma. Ters. Tabii ki boncu, abaküs. Ne demek? Ayız. Ay. Ayı. Mı? Boncu abaküs. Oha, o ne ya? Hiç anlamadım. Hiç anlamadım arkadaşlar ya. Boncu abaküs. Ne demek? Bir saniye arkadaşlar, ben hemen buna bakıp geliyorum. Ya arkadaşlar çok basitmiş ya. Sayı. Sayıymış. Ben ne? Şunu da çözüp geliyorum. Çok kolaymış. Şair. Hmm. Pano, favorici, bambu. Bambu. Tabii ki eczanede. İlaç. Eczanede ne var? İlaç var. Hücrenin dışında bulunan ince tabaka. Zar. Uzun. Bana daha iri. İri. Geç. Şimdi. Oyma. Deniz kıyafeti, mayo. Kemal Emin. Ya o ne arkadaşlar? Yazar diyeceğim de Z yok. Y yok. Ya bu ne arkadaşlar? Usta edebiyatçı Rayşa.
Başka bir tanesini geç şuradan geç şuradan karışık getiren söz. Hmm, ne? Bir saniye. Evet arkadaşlar, hemen bir şeye bakıp gelmiştim. Öyle karışık getiren söz. Ne demek? Usor. Uros. Uros ne? Neyse arkadaşlar, ben burada bitiriyorum. Bugün sizlerle World of Wonders ikinci bölümünü çektik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.